Bugün de muhteşem bir film önerim var. Ama bu filmi nereden yorumluyorum? Saraybosna'dan, Mostar Köprüsü'nden. Nasıl abi? Efsane değil mi? Film önerim Kaya. 96 yapımı efsane bir film. Sean Connery oynuyor. Biliyorsunuz James Bond. İlk James Bond'u Sean Connery oynadı. Bu filmde de başrol Sean Connery, Nicolas Cage ve Ed Harris. Hepsi de ödüllü oyuncu. Ve en iyi ikili ödülünü de aldı bu filmde. Sean Connery ile Nicolas Cage. Yine efsane bir film önerim buydu. Soluksuz izleyeceğiniz bir film. 96 yapımı. Nasıl abi? Buralar tarih kokuyor. Alcatraz hapishanesine, yani hapishanesinden kaçan tek mahkum Sean Connery. Alcatraz artık turistlere açılan bir mekan. Ondan sonra deniz subayları oraya giriyor. Turistleri rehin alıyor. Bir şekilde artık orayı da bir tek bilen Alcatraz'tan kaçan o adam, Sean Connery. Bir de yanında birini daha götürmesi lazım. Nicolas Cage. O da kimyasal silah uzmanı. İkisi girmesi lazım. İşte ondan sonrasını anlatmayayım. Öyle bir çatışma, öyle bir gizli sığınaklardan girmesi lazım ki zor giriyorlar. Sonra farklı çatışmalar oluyor. FBI ajanları da bunlara yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ama olamıyorlar tabii ki. Herkes ölüyor çatışmada. Bu ikisi kalıyor. Ama sonu da efsane. Sonunu da görmeniz lazım. Bugünlük de buradan çekimini yaptım. Biraz karışık oldu. Reklam çekimindeydim. Set bitti. Şimdi hemen beni araca çağırıyorlar. Araca gitmem lazım. Böyle yolda giderken çekim yapıyorum. Bunu da böyle idare edin. Bir dahaki film önerimde görüşmek üzere. Kaya'yı izleyin mutlaka. Farklı çok 1967'lerde de çekilen Kaya var. Farklı. Onu demiyorum. Sean Connery ve Nicolas Cage, Ed Harris. Bunu tavsiye ediyorum. Kesinlikle izleyin. Yani film örgüsü harika.
Yani soluksuz izleyeceğiniz bir film. Burası da yalnız bayağı soğuk. Yani zor konuşuyorum diyebilirim. O yüzden bir şekilde idare edin arkadaş. Ne yapayım yani. Hazır mısınız gençler? Şöyle geldim. Servis bekleyene kadar burada durayım da. Çekimde de bazı şeyler hani gösteremiyorsun, yasak. Kıyafetle de olsun. Reklam çıktığında zaten paylaşacağım. Bugünlük de böyle çekim yapalım. Set ekibi malzemeleri hazırlıyor. Araçlar arkada, malzemeler hazırlanıyor. Birazdan gideceğiz. Bosna Hersek'i terk edeceğiz. Bugünlük de böyle inşallah. Daha sonra bir daha geleceğiz. Artık farklı farklı çekimler olacak. Bu bir reklamdı. Reklamın ismini, hiçbir şeyini veremiyorum. Yasak çünkü. Çıktığında zaten, çıktıktan sonra yapacağım yeni reklam videosunda onu da söyleyeceğim. Etiketlerim de. Vay, baksana. Buz tuttu burnum. Bugünün efsane filmini önerdim arkadaşlar. Pişman olursanız her türlü yorumlara yazın. Pişman olmayacağınızı biliyorum. Yani kült film diyebilirim ben buna. Sahneleri harika. Zaten şöyle söyleyebilirim. Yönetmeni Michael Bay. Michael Bay zaten adamı bilirsiniz. Adam efsane filmler çekiyor. Transformers'tan tutun da her türlü Mark Wahlberg'in filmlerine kadar. En son neydi o adamın adı? Deadpool'da oynuyordu ya başrol oyuncu. Onun filmini de çekti. Çok güzel aksiyon çekiyor Michael Bay. Yönetmeni de harika olduğu için bir film daha önerim böyle bitiyor arkadaşlar. Dandik filmleri önermiyorum her zaman söylediğim gibi. Bir dahaki filmde görüşmek üzere.